Serap Hocam, ilişkimiz biteli aylar oldu fakat ben hala kendime gelemedim ama görüyorum ki erkek arkadaşım normalin üstünde daha bir hayata devam etmeye başlamış. Ben neden adapte olamıyorum? Neden erkek arkadaşım bu kadar çabuk adapte olabildi normal hayatına diyen bir sürü DM'de sorular aldım. Bir ilişki içerisinde sürekli erkek arkadaşınızla birlikte olmak, sürekli yanında olmak isterseniz, onun merkezinde olmaya çalışırsanız, sürekli yan yana bizim tabirimizle dip dip olmaya çalışırsanız bir zaman sonra tabii ki karşınızdaki erkek sizden sıkılmaya başlayacaktır ve sizin ilişkinizde bağımlı ilişkiye dönmeye başlayacaktır. O yüzden erkekler işin ilişki içerisinde her zaman kendilerine alan isterler. Ki olması gereken de bu zaten. Yani ilişki içerisinde sosyal aktivitelerine devam ederler. Sporlarını yaparlar. Bununla birlikte sosyal hayatlarındaki arkadaş çevreleriyle görüşmelere devam ederler. Ayrılık sürecinde de çok çabuk sosyal hayatlarına, normal yaşantılarına devam ederler. Ve burada yapılan en büyük hata da ilişkinin merkezini erkek arkadaşınız olarak görmenizdir. Evliliklerde ise tam tersidir. Evliliklerde boşanma sırasında kadın her zaman kendini boşanmaya daha çok adapte etmiştir. O yüzden normal yaşantısına geçtiği zaman daha çabuk normal hayata geçer. Ama erkeklerse belirli bir düzeni ellerinden alındığı için, belirli düzenine yok olduğu için normal hayatlarına dönmeleri daha zordur. O